Ben hala rüya mı görüyorum?
Evet Aslı, rüya gibi bir sofra diyeyim ben size yani. Aa, ben seni hep gecelikli hayal etmiştim. Oysa pijama giyiyor musun? Şşş. Pardon.
Arkadaşlar siz ne yapıyorsunuz burada?
Krepler, yumurtalı ekmekler geldi. <laughs> Ben davet ettim arkadaşlarını Aslı'cığım. Hepsini tek tek tanımak istedim. Umarım kızmamışsındır.
Yok, kızmadım da haberim olsaydı.
Hayatım, ben senin bu kadar geç kalkacağını tahmin edemedim tabii.
Ya sabaha kadar bir mart kedisi bağırdı durdu, hiç uyuyamadım.
Mart kedisi mi? Aa, <laughs> niye bağırdı ki?
Mart şimdi zamanı ya.
Neyin zamanı?
Çiftleşmek istiyor.
<gasps> Aa! Ben hiç bilmem öyle şeyleri. Ay ilahi Aslı, herkesin ortasında pat diye. Ay hiç utanmıyor da.
Çok saf kız abi, pırlanta gibi.
Yalnız bu var ya, müthiş olmuş ya.
Afiyet olsun Cem. Al daha lütfen. Ben yaparım, hiç önemli değil.
Bak şöyle bir şey yapalım.
Hı.
Bu tabağı alayım ben.
Hı.
Sen arkadaşlara yenisini yap. <laughs>
<laughs> Yapmaz mıyım zevkle? Sen yeter ki beğen Cem'cim. Afiyet olsun.
Mürvet? Sen nereden ulaştın benim arkadaşlarıma?
Ha, cep telefonunu salonda unutmuşsun.
O telefonda böyle Fatoş, Selin, Yaprak gibi kadın isimleri de olacaktı.
Vardı, vardı da ben onlara ulaşamadım, kapalıydı.
İlginç. İyi o zaman ben üstüme bir şeyler giyeyim de geleyim.
Aa, inanmıyorum ya.
Sürpriz!
<laughs> Yumurtalı ekmek mi yaptınız ya? Sertaç, ne haber?
Eyvallah abi.
Sizi Aslı mı çağırdı?
Hı hı.
Ver bakalım bir yumurtalı ekmek Mürvet.
Zaten erkeklerin işi zor. Bütün gün türlü stresin, yoğunluğun içinde, değil mi? Hayır, adamcağızlar akşam eve geldiklerinde bir gevşemek, bir huzura ermek istiyorlar. Ama nerede? Hanımların çoğu düşüncesiz. Yok beni dinle, yok bana alaka göster, iltifat et. Aa, <laughs> yazık ya o adama. Yani sen ona ilgi göstereceksin, bir dediğini iki etmeyeceksin. Bu senin görevin.
Vallahi bravo Mürvet Hanım. İdeal kadın modeli değil mi abi?
Evlen kurtul dedikleri tür vallahi.
Ya Selin'i çağırmadınız mı? Nerede Selin?
Ulaşılamamış.
Vallahi Mürüvvet, sizin gibi kızların nesli tükeniyor. Seni kapan kaptı, devamın yok.
<laughs> Asıl senin gibi erkeklerin nesli tükeniyor Cemcim. Yani seninle yuva kuracak kız ne şanslı ne şanslı. Ah! Kurabiyelerimden almaz mısın? Kendi ellerimle yaptım, içine sevgimi kattım. Volkan, alır mısın?
Yok, beni baydı biraz, ben yemem.
Beni de, beni de.
Ya Mürvet, ben sizi nereden tanıyorum acaba?
Hı. Bilmem.
Yani çok enteresan. Bir yerden çıkartacağım ama.
Hı.
Yani Şesu Allah aşkına biraz daha orijinal olamaz mısın yani? Yani çok klasik bir kur yapma cümlesidir yani bu.
Ya ne alakası var Cem? Bu insanı bir yerden tanıyorum, çıkartmaya çalışıyorum yahu.
Annemle babam nerede Mürvet?
İffet teyzeciğimle Tahsin amcacığım Boğaz'a gittiler.
İffet teyzeciğinle Tahsin amcacığın ne zaman geleceklerini söylediler mi?
Gezeceklermiş. Biliyorsun Tahsin amcacığımın morali çok bozuk. Yoksa unuttun mu Aslı?
Unutmadım Mürvetciğim, benim babam.
Ah! <laughs> Kubilay Bey gelmiştir.
Ne? Aslı Kubilay'ı da mı çağırdın?
Ben kimseyi çağırmadım Volkan.
Merhaba, bize ulaşamamışsın galiba.
Neyse ki Kubilay Selin'e haber vermiş.
Selin de bize.
Aa, Selin. Ay bu ne kılık kıyafet. Ay ben utandım vallahi. Kızım git üstüne bir şeyler giy. Bak burada bu kadar erkek var.
Öyle tabii değil mi? Nedense biri sadece erkekleri çağırmış.
Ay Selin, ben senin bu suçlamalarınla başa çıkamam. Ay. Ay ben kendi halinde sakin bir insanım. Lütfen.
Ay var ya, asıl böylesinden korkacaksın kızım.
Hanımefendi zaten bana ulaşamamanız mümkün değil. Çünkü benim cep telefonum her zaman açık.
Arkadaşlar lütfen bu kadar yüklenmeyelim arkadaşımıza değil mi?
Cem sana ne oluyor pardon?
Vallahi yazık ya.
Ay kime yazık ya? Kime yazık Allah aşkına? Ben burada ne dolaplar dönüyor bilmiyor muyum? Volkan söylesene annenin planlarını.
Ne planları?
Ya Selin tamam ama ha, gitmeyin kızın üstüne ya. Zaten bir hafta kalıp gidecek gariban ya.
Ben yük oluyorsam eğer hemen gidebilirim Volkan. Ya hep böyle olur zaten. İyi niyetimin kurbanı olurum.
Hayda.
Üzdünüz kızı işte Selin yenge.
Biz ne yaptık ya?
Güzelim, herkes sizin gibi böyle taş kalpli değil. Etrafta böyle hassas kadınlar da var.
Efendim?
Hayır, ben sadece Volkan'la Aslı'nın arkadaşlarına kahvaltı hazırlamak istemiştim. Ay o telaşta herkese ulaşamadım.
Ay canım, yazık sana. Bak kızım, biz senin ne türlü oyunlar oynadığını biliyoruz. Çünkü biz kadınız, hissedebiliyoruz. Ama bu tahta kuruları böyle bön bön sana bakarlar işte.
Selin, ayıp oluyor artık ha. Kızcağız ağlıyor bak ya.
Oysa ki ben Selin'i ne kadar çok sevmiştim. Ya ben ne anlarım entrikadan, kavgadan. Hayır, öyle yetiştirilmedim ki. Belki de ben İstanbul için fazla safım.
Ya Mürüvvet, ben sizi nereden tanıyorum?
Ay ne bileyim.
Ay kızım şeytan o şeytan, yemin ediyorum ya. Ay çok kötü, fena bir kişilik ya. Aslı ben sana bir şey söyleyeyim kızım. Bu koca bulmadan gitmezsin evden.
Aslı, ya Volkan'ın Selin'le birlikte olması tamam bir yere kadar. Ama o kızı yedirmem ben Volkan'ı.
Hayır çocuklar, erkekler de göremiyor bunu. Yani biz hepimiz farkındayız, bunlar göremiyor.
Evet.
Günaydın. Kahve?
Ay sağ ol canım, sen kendine al bir kahve. Ne bu hal Şisu ha?
Şesu, sen burada mı yaşıyorsun?
Ne münasebet canım.
E bu çamaşırlar kimin?
Bilmem, belki Cem'indir.
Şesucuğum sen evden mi atıldın canım ha?
Ya evet Aslı ya. Şu arabanın taksidi falan, caz kafeden aylığı alamadık. Dolayısıyla kirayı yatıramadım falan filan. Ucuz bir yer arıyorum işte, geçeceğim.
Hay gel bende kal diyeceğim ama bizde de yatılı misafir var.
Ben de diyeceğim de yani benim evim de minicik.
Ben de gel bizde kal demeyeceğim tabii çünkü ne alaka yani?
Tamam tamam ya, gerek yok. Ya şu kız böyle o kadar iyi bir kişilik ki yani. O kadar hanımefendi bir insan ki. Hatta o kadar iyi ki insanın <laughs> inanası bile gelmiyor Aslı yani.
Farkındayız canım, farkındayız. Hepiniz böyle hülyalı hülyalı kıza bakıp pembe pancurlu ev hayalleri kurdunuz değil mi? Sarsaklar sizi, saygısızlar. Aslı kızım bak Volkan'ım İffet teyzemin baskısıyla kapılıp giderse o kıza, ben o kızı var ya oyarım Aslı, oyarım, ben duramam yerimde. Ne zaman gidecek kızım o sizin evden ha?
Ay bilmiyorum, Selin böyle demir attı bizim eve. Tuhaf tip ya. Hay bir ev arama çabası falan öyle bir şey de yok yani.
Aslı. Ya ben o kızı böyle bir yerden çıkartacağım ama tam böyle... Yok artık canım.
Ne? Ne oldu?
Hatırladım. Ben Mürüvvet'i nereden tanıdığımı hatırladım.
Ay söylesene nereden tanıyorsun o ucube kılıklı kabus kadını ya?
Ya inanmayacaksınız. Daha doğrusu Selin, bu vereceğim bilgi senin o kadar işine yarıyor ki yalnız bir şartım var.
Ne?
Vallahi eğer ben bu bilgiyi verirsem senin evine taşınırım. İşe geliş gidiş de rahat olur. Oh.
Yok ya.
Ama sen şu bilgiyi bir dinle, ondan sonra kararını verirsin. Bu kızın
Ee?
amatör sitelerin birinde görüntüsü var.
Nasıl görüntüsü?
Ya işte anlayın yani amatör bir site. Artık sevgilisi mi çekmiş? Yoksa diyeyim ben size sevgililerinden biri mi çekmiş?
İnanmıyorum.
Ay bir dakika bir dakika. Nasıl görüntüler böyle açık saçık olaylar mı yani?
Hem de ne açık saçık görüntüler yani diyeyim ben size. Hatırladıkça yani böyle içimden.
Şesu saçmalama, o değildir ya.
Yok ya ben imkanı yok unutamam Aslı. O gözler, o dudaklar, o burun. Ama emin olmak için sizin şunu öğrenmeniz lazım kızlar. O kızın sırtında öyle buralarda bir yerde böyle yıldız şeklinde bir beni var. Hatta internetteki kod adı da Yıldız.
İnanmıyorum.
Şesucuğum, canım benim. Topla eşyalarını, bana taşınıyorsun. Ya Su ya! Ben sana dedim mi benim balığıma yem ver diye?
Ya Allah Allah, anam sana iyilik eden de kabahat zaten ya. Hayvan aç aç yüzüme bakıyor, ne yapmamı bekliyorsun?
Ya senin ne haddine ya, ne haddine, kimsin sen? Ben yem vermiştim balığıma. Ya sen biliyor musun onlar iyiye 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 patlıyor. Allah'ım yarabbim. Tövbe tanrıma, tanrım korudu Volkim'i.
Aman! Senin balın boğazını tutamıyorsa, aç gözlüyse, nefsine hakim değilse bu benim kabahatim mi?
Bana bak, bana bak. Bu evde herkesin görevleri var. Sen niye benim alanıma giriyorsun?
Ya kimsenin senin alanına girdiği yok ya. Şu haline bak ya. Bir de kadın olacaksın. Bir gün de evinde otur yemek yap. Sushi getir, sushi getir. Bu ne ya? Bir gün akvaryumdaki balığı alıp çiğ çiğ yiyeceğiz. Üstüne de limon sıkarız. Oh!
Ya sen var ya, ya bak laf bulamıyorum, kal geldi. Sen ne saygısız, ne terbiyesizsin ya. İğrenç bir yaratıksın sen. Ya sen ne biçim konuşuyorsun? O bana Volkan'ın hediyesi.
Evlilik yürümüyor mu?
Ya bırak Aslı Allah aşkına ya. Evlenilecek kız var, eğlenilecek kız var.
Bana bak. Sen haddini bil, ağzını topla, ağzını yırtarım seni Şesu ya. Ya sen ne kadar iğrenç bir adamsın. Çaycı parçası. Roommate'lerin en kötüsü. Sarsak.
Alo.
Ne? Ne adresi? Ha. Tamam. Şey yaz. <clears throat> WW.
W W W. Tamam. Tamam. Eyvallah.
Buldun mu abi?
Dur abi dur, çıkıyor bir şeyler.
O mu abi?
Vallahi çok benziyor Sertaç da yüzü kumlu çıkmış biraz. Belli olmuyor. Saçlar daha uzunmuş herhalde. Çok acayipmiş yalnız Sertaç. Sırtında da yıldız şeklinde böyle bir ben var ya. Yalnız maşallah Sertaç. Of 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 vay vay.
Abi, ulu orta bakmasaydık şuna ya.
Ne yapalım? Evde mi bakalım Sertaç?
O mu abi?
Vallahi Sertaç çok benziyor. Kıza sorduk yıldız mısın dedik. Yıldızım dedi. Bu hanımefendi sanatçı ayakları poz galiba Sertaç.
Peki abi senin kararın nedir? Bu Mürüvvet internetteki kız değil, Haza hanımefendi ise?
Vallahi hanımefendi ise dünya aret bacımızdır yani Sertaç.
O kızsa abi?
O zaman tabii bacım acı hak getire. <laughs>
Ne olacak yani abi?
Vallahi bunu öğrenmenin tek bir yolu var Sertaç.
Evlenilecek kız mıyım?
Ay %50 %50.
Ama öyle bir şey yok ki Fatoş. Yani ya biri ya biri olacak.
Ya şekerim ben anlayamıyorum. Eğlenmeyeceğin kızla niye evlenirsin ki? Yani ay, evlenince eğlenmeyecek misiniz?
Ya bunlar benim de aklıma geldi ya. Of, çok karışık bu konular, çok.
Ya Şisu kes sesini Allah aşkına ya. Ya ne sinirsin ya? Ya sen bana beyaz peyniri bitirme demedin. Hepsini yiyecek misin diye sordun.
Ya Selin sen beni tanımıyor musun ya? Ben sabahları beyaz peynir yemeden kendime gelemiyorum. Huyum bu. Ayrıca ben şunu anlamıyorum ya. Sen bir kalıp beyaz peynir nerene yedin? Ben onu merak ediyorum.
Sana ne? Hı? Sana ne? Benim evim, benim beyaz peynirim.
Benim evim, benim beyaz peynirim ha. Ev senin olabilir ama beyaz peynir benim. Ezine.
Ya kes sesini be. Aa yeter. Dün akşamdan beri elinde kumanda zart o kanal zurt bu kanal. Aa! Delirtme beni, delirtme, çıldırtma. Zıvanadan çıkarma beni gıcık şey ya.
Evliliklerde televizyonun kumandası kimin elindeyse yönetim ondaymış, biliyor muydun?
Ay kimin elinde olacak? Çaycının elinde. Cazgır anacığım, cazgır. Çü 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 çü. Doğurmuyor ya. Aa.
Bu iş yürümez şekerim. Şiddetli geçimsizlik var.
Heh! Saadettin Bey'e soralım. <laughs> Saadettin Bey, sizce ben evlenilecek kız mıyım yoksa eğlenilecek kız mıyım?
Peki ya ben Saadettin Bey?
Hiçbiri. Çünkü siz çalışması gereken kızlarsınız.
O yüzden geyiği bırakalım da çalışalım arkadaşlar lütfen. Selim. Kızım. Babişkom. Ülkenin geleceği. Uy canım benim ya.
Çalışıyorum babiş.
Aferin benim kızım. Çalış, çalış, çalış benim güzel kızım.
Anadolu'dan kop gel düz git Ankara'yı geç sağdan Bursa'nın biraz yukarısı. Altunizade'den sonra köprünün hemen aşağısı Avrupa yakası.